Benim Evet.
Daire 4. Buradan 1 inç boru içeriye giriyor.
Bir sürü kodlama kağıdı getirdim oraya.
Bundan direkt mutfağa giriyor yan taraftan.
Test açacak belki.
30 santim bir giriş var. Buradaki dirsekten 3/4 olarak devam ediyor. Köşeye kadar 2 metre. Buradan ocak inişi var. Ocağa kadar, yani şurası 3/4 inç. Ocak inişine kadar 210 santim buradan. Burada bir T var. Yarım parmak ocak inişi geliyor. Yine 3/4 kombiye devam ediyor. Burası 50 santim. Dışarıya balkona çıkıyor buradan. 3/4 bir 30 santim çıkış var. Buradan dönüş. Kombi oradan direkt iniyor. Kombi inişi var. Şuradan. Kombi demir döküm. Baca seramik.
90 bekliyorum, 90.
Daireye girince hemen sağ taraf mutfak. Burası salon. Sol tarafta karşıda bir oda var. Yanı bir oda. Yatak odası, banyo, tuvalet.